Reis, hep McDonald's yiyorsun, bir kere de Burger King yer misin? Tabii, neden olmasın yani. <laughs> Yes sir. Ne olmuş ya buraya?
Welcome to Burger King. What can I get for you?
Hi, I had a mobile order.
I'm sorry, what was that?
Evet aga, aldık. Neler aldığımı göstereyim sizlere. sekizli chicken nugget. Gördüğünüz gibi iki tane aldık. Tanesi iki kırk dokuz, iki buçuk. Ne değil ama biraz soğuduğu için tavuk burger aldık. Uzun bir tane böyle. <clears throat> Aynı benimki gibi. Beş buçuk mu öyle bir şeydi. İki tane aldım onu. Bak burada bir tane daha. Ve Burger King'in meşhur Whopper'ını aldım. Bunlar da altı dolar mı ne sanırım. İki tane aldım yine ondan. Her şeyden ikişer tane aldım. Whopper'da sadece beğenmediğim şey peynirleri yok için. Toplam otuz dolar mı ne tuttu sanırım. Sizce nasıl fiyatlar? Şuradaki her şeye on üzerinden altı veriyorum.